Gerçek mi hocam? Ben çok olumsuz diye düşünmüştüm.
Evet. Niye? Olur mu? iki yüz bir.
Hiçbir belirti yok diye olumsuz düşünmüştüm.
Gözünüz aydın.
Ay.
Gözünüz aydın.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Gebesiniz.
Neyse, hayırlı uğurlu ola. Ay.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun. Tebrik ederim.
Aman hayır.
Hocam çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Rabbim evlatlarınızı da sevindirsin.
Hayırlı uğurlu.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten olumsuz diye düşünmüştüm.
Yok yok, olur mu?
Hiçbir belirti yok diye.
Olur mu?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Devamlı diyor ki belirti yok, olmadı anne.
Çok sağ olun. Ekibinize çok teşekkür ederim
Rica ederim.
İyi ki varsınız.
hocam.
Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İşte bu.
Evet.
İşte bu.
Teşekkür,
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepinizden de Allah razı olsun yavrum.
teşekkür hocam. Evlat sahibi olmuştum ama sizin sayenizde inşallah anne kelimesini de duyacağım. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. <laughs> Çok haber bekleyen var.
Çok sağ olun hocam.
İnşallah. Çok güzel oldu.
Evet.
Değer iyi değil mi Mustafa hocam?
Değer çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Değer çok iyi.
Önce Rabbim, sonra sizin sayenizde. Ahmet
Evet.
Estağfurullah.
hocam sayesinde, genetik doktorumuz sayesinde.
Estağfurullah. Evet, genetik taramalı tüp bebek.
Evet, evet hocam.
Evet.
İnşallah bu da güzel olur.
İnşallah sağlıkla kucağına almayı nasip
Sağlıkla da kucağınıza
Çok
etsin.
alırsınız.
teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun hocam.
Rica ederim.
Bey.
Geçmiş olsun.
Tekrardan diyorum, bir babaya edilebilecek en güzel dua.
<laughs>
Rabbim evlatlarınızın güzel günlerini göstersin.
Amin. İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz hepinize de yavrum.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.